Ses kaydediyor değil mi? Evet, güzel kızım babasının dolaplarını siliyor. Hmm. Yan tarafı kiler dolabını bitirdi. Şimdi öbür tarafa geçti. Böyle itinalı itinalı siliyor.
Sonra biz vlog çekmeye devam edecek miyiz bu arada? Ne çekeceğiz? Ne anlatacağız?
Ben e, Tuzla'dayken birkaç temizliği çektim.
Tuzla'dayken ne çektin? Kameraman baban mı oldu?
Evet.
Ben mi daha iyi çektim o mu?
Çocuğun adına ne karar verdiler?
Kuzey ya değişmiyor.
Kuzey mi?
Hala değişmiyor.
İlkin günah yoktur ha. Bu, bunu söyleyecektim.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Maya Sueda. Bugün güzel.
Salla salla beni.
Selam.
Merhaba.
Bu akşam da YouTube'dayız.
Şey layer, layerlıyoruz da biraz.
Layer'lıyoruz.
Hmm.
Bak bize, bize para kazandıracak ekip.
Aynen öyle. Arkadaşlar alttaki tuştan abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenelim.
Zili bildirim açın.
Her gün yeni okul vlogu gelecek.
Evet.
Oha, her gün geliyor mu?
Yok.
Ne zamanlar?
Haftada arkadaşlar yorumlara yazarsınız. Görüşürüz.
Hangi günler gelsin videolar? Neyse, layerlamaya devam arkadaşlar.
Arkadaşlar
Göremezler canım, <laughs> göremez.
Evet.
Yani evet.
Arda.
Keşke hiç olmasa.
Şimdi saçımı boyayacağız. Kimsenin haberi yok saçımı boyayacağımdan. Ne güzel mutlu mutlu video çekmişim değil mi? Kimse istediğim tepkiyi <laughs> vermedi. Fark etmediler. Pek gözükmüyor olabilir ama şu an bakırımsı kızılımsı bir renk. Bir buçuk senedir falan kızıl kullanıyorum. Çikolata kahve boyayacağım. Bakalım nasıl olacak. Merak ediyorum.
Bu kim? Fark etmedi.
Etmedi. Neyi fark etmedim ya? Saçlarını düzleştirdin. Başka ne var? Başka ne var? Gözlüğün de var. Anlamadım.
Allah Allah. Nida Hanım bugün neredeyiz?
Bugün Yerebatan Sarnıcı'ndayız efendim. Saatlerimiz on sıfır üç ve tarihimiz on iki Mart Çarşamba.
Evet. Ee, iftara Nida Hanım'daydım. İftardan sonra da e, Yerebatan'a gelmek istedik. İndik. Bildiğiniz gibi yaz akşamı ama burada ağzımızdan...
Keşke Polaroid şeyimiz olsaydı da ya. Ne güzel anı fotoğraf çıkardık.
Aa evet. Ya da dijital kamera.
Evet. Neyse dur ben alacağım.
<laughs> Tamam. Ağzımızdan resmen buhar çıkıyor. Girişte deli dehşet bir sıra vardı. Ama Allah'tan evet.
Ama hiç beklemedim. Bir dakika falan.
Nerede? Evet. Yani ben dedim ki üç saat buradayız herhalde. <laughs> Sahura kadar buradayız herhalde dedim ama hiç şey değildi yani. Ama hiç öyle sıra beklemedik. Giriş kolaydı.
İ B B çalışıyor arkadaşlar.
Türkiye.
O kadar kişi var. Şöyle şakalar falan Titanic yazıyor. Buraları çok güzel. Ne ciddilik.
Kötü duruyor mu bu?
Oradan Enur mı geçiyor? Hilal. Hilal. Enur bugün okula gelecek mi? Şuradaki galiba. Fatih Terim. Fatih Terim'in boyunun fotoğrafını nereden bulacağım?
Ben de Guinness'te yapacağım gerçekten.
Aha, aha buldum.
Nasıl yükseklik?
Yürüyen insan yazmış ya.
Ben onu evde yapacağım. Aha kim koydun? İdolün.
Babam. Babam, babam.
Titanic yazmış. Allah'ım. Ben de yoldan geçen bir amcayı koydum.
Tuana yanlışlıkla Çiftçi Kemal'i koydu. Babam duvarın üstünde. Taktik çalışıyor. Çiftçi Kemal.
Komik değil.
Bize eserini anlatır mısın?
Kıvancı anlatmama gerek yok. Annesi yapmış kırk, kaç yıl önce. Annesiyle babası yapmış.
Sen ne yaptın? Kim koydun?
O garip garip insanları koydu.
İnsan resmi.
Hiç kimse. O da üç yüz altmış beş gündeki adamı koyuyor.
Seninkine bakabilir miyim?
Bu ne?
Söylediğin şeyi tekrar eder misin Nurhancığım?
Çikolataya bir kilo alerjim var. Aslında değdiğim şey.
Çikolataya da mı alerjim var?
Domatese de var bir de. Yeni mi öğrendin ya? Kız?
Çileği biliyor muydum ya? Biliyordum da unuttum mu? Ne yaptım?
Biliyorsunuzdur muhtemelen.
Çileği biliyordum. Ama çikolatayı...
Domates ve çikolata yeni gelmiş olabilir.
İrem ezdi geçti ya hepimizi.
Ben unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz. <laughs>
Doymayan.
Son bir elma.
Son bir el. Bu
Tamam.
Bu sefer yenileceğim.
sefer yirmili.
yirmili mi?
yirmili.
Tamam.
Hadi.
<laughs> Tamam.
Hadi.
Güneş yerinde, her şey yolunda.
El sallayın.